Herkese merhabalar. Doktor Gökhan Meriç ben. Bugün özellikle bize sık sorulan sorulardan bir tanesi olan sırt ve boyun ağrılarının sebepleri, bunlardan korunma yöntemleri ve tedavisi hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle pandemiyle beraber sıklıkla masa başı çalışan hastalarımızda hemen hemen çoğunda sırt ve boyun ağrısı görülmekte. Bunun birçok sebebi olabilmektedir. Ancak en sık gördüğümüz neden özellikle sabit bir postürde, yani sabit bir durumda uzun süre çalışmaya bağlı olarak özellikle kürek kemiği etrafındaki ve boyun arka tarafındaki kaslarda sertleşmeler ve ağrılı durumlarla giden kronik bir süreçtir bu. Bunun birçok nedeni olabilir ancak asıl böyle bir hasta ile geldiği zaman veya biz karşılaştırdığımız zaman diğer olası tanıları da ekarte etmek gerekir. En sık sorulan soru bize, ya bende boyun fıtığı var mı? Bende çok sırt ve boyun ağrım var. Burada boyun fıtığı olabilir mi diye geliyor açıkçası hastalar. E, boyun fıtığı çok daha farklı bir durumdur. Özellikle boyun e, kemikleri arasındaki disk dediğimiz yapının sinire basacak veya boyun sinirlerine basacak düzeyde ilerlemesine biz boyun fıtığı diyoruz. Bu hastalar bize daha çok boyun ağrısıyla birlikte ellerde, kollarda uyuşma ve kas gücü kaybı, özellikle ileri dönemlerde kas gücü kaybı ile gelir. Eğer bir hastayı biz mutlaka geldiği zaman sırt ve boyun ağrısı ile öncelikle bir nörolojik muayene yapıyoruz. Bu hastalarda herhangi bir uyuşma, karıncalanma bulgusu var mı diye bakıyoruz. Eğer böyle bir durum söz konusu değil ise genellikle bu bizim kronik olarak gördüğümüz sırt boyun ağrısı olarak değerlendiriyoruz. Buna çeşitli tabirler var. İşte halk arasında kulunç da denebiliyor. Çünkü bu hastalarda bu kas grubunda ciddi bir sertleşmeler, hastada özellikle o noktalara bastığımız zaman, yani ağrılı noktalara bastığımız zaman ciddi bir hassasiyet görebiliyoruz. Bu dediğimiz gibi uzun süreli sabit bir şekilde aynı pozisyonda çalışmaya bağlı görülen bir durumdur. Bu hastalarda özellikle sırt, e, omuzlarını yukarı aşağı kaldırdıkları zaman omuzlarından bir kıtır kıtır diye bir ses geldiğini bize söylerler. E, ve bu ağrıları tekrarlayan ağrılar şeklindedir ve uzun sürelidir. Yani aslında beş aydır, bir yıldır boyun sırt ağrısı çeken hastalardır. Bu hasta grubunda özellikle bir sırt ve boyun ağrınız varsa buna sebep olan nedenlerin ortadan kaldırılmadan tedavi yapmak çok çok zordur. Bir sırt ve boyun ağrısı olan bir hastada mutlaka buna sebep olan nedenler ortadan öncelikle kaldırılmalıdır. Ne yapmak gerekir?
Bir çalışma ortamında, bir ofis ortamında sürekli çalışıyoruz. Hepimiz çalışıyoruz sonuçta. Ee, saat başı kısa molalar vermek gerekir. Uzun süreli aynı şekilde aynı sürekli çalışmak bu kaslarda sertleşme ve ağrıya sebep olmaktadır. Ee, biz mesela bir yarım saatte bir, kırk beş dakikada bir en az bir kısa mola verip bir lavaboya gidip veya bir su içme bahanesiyle kendinize bahaneler yaratıp ara ara e, molalar verebilirsiniz. Her yaptığınız bu küçük bir iki dakikalık molalarda boynunuzu sağa sola, yukarı aşağı doğru hafif esnetmeler yapabilirsiniz. Bu özellikle bu kasları hareketlendirerek buradaki ağrının kronikleşmesini veya ilerlemesini önleyecek, e, önleyecek korunma yöntemlerinden bir tanesidir. Bir diğer yöntem, özellikle masa başında dizüstü bilgisayar veya laptopla çalışıyor iseniz eğer, sürekli başınızın öne doğru gitmesi sırt ve boyun, özellikle kürek kemiği etrafındaki bizim trapezius dediğimiz bu arka bölümdeki kaslarda ciddi bir gerginliği ve burada ciddi bir yüklenmeye sebep olmaktadır. Bundan korunmak için mutlaka çalıştığınız ekranın, yani bir laptop veya masaüstü bilgisayarda göz hizanızda olması gerekmektedir. Böylelikle dik bir şekilde oturum, oturup e, bu pozisyonunuzu korumanız bu bölgedeki boyun ve sırtınızdaki kaslara binen yükü azaltacaktır. Yine mutlaka çalışma sandalyenizin bir ofis sandalyesi tipinde olması gerekir. Özellikle pandemiyle beraber home office, yani evden çalışma daha sık arttığı için e, evdeki sandalyeler maalesef çalışma için çok uygun olmamakta. Bu da hastaların ağrısına sebep olmaktadır. Yine özellikle beli destekleyici bir bel desteğinin kullanılması kişinin daha dik oturmasına sebep olarak buraya binen, boyun ve sırta binen yüklerin azalmasına sebep olmakta ve bu da özellikle bu hastalarda sırt ve boyun ağrısının azaltması, azalmasında veya bunun daha sık görülmesini azaltmaktadır. Bir başka yöntem, bu hastalarda özellikle soğuk havadan, yani bir klima ortamı var ise ofisinizde sürekli soğuk havanın bu bölgeye veya sırt ve boyunlara gelmesi buradaki şikayetlerin artmasına sebep olmaktadır. Mutlaka bu durumdan uzak durmanız gerekmektedir. Özellikle sırtınıza veya boynunuza bir ceket veya bir şal almanız ve buranın sıcak tutulması buradaki ağrıların oluşmasını bir miktar önleyecektir. Yine sıcak uygulamadan, yani ekstra bir duşta bir ekstra beş on dakika bu bölgeye sıcak suyun gelmesi, Yine hastaların kaslarında gevşemeye ve şikayetlerin bir miktar azalmasına sebep olabilir. Hastalar medikal masajdan fayda görebilir. Sırt ve kürek kemiği etrafına özellikle o sertleşmiş kas dokusunun yumuşatmaya yönelik ve mobilizasyon dediğimiz kürek kemiklerinin mobilizasyona yönelik egzersizlerden ve masajdan fayda görebilir. Ee, en sık sorulan sorudan bir tanesi, hocam benim işte sırtım boynum çok ağrıyor, ben hangi sporları daha çok yapabilirim? Biz bu tip hastalara daha çok pilates tarzı egzersizleri öneriyoruz. Hem buradaki kasları daha hareketlendirmesi hem de özellikle sırt, boyun, arka omuz kaslarını güçlendirerek bu hastaların e, ağrısının oluşma sıklığını azaltmak amaçlanır. Korunma yöntemlerimize dikkat ettik e, ama bunlara rağmen ağrımız var ise ne yapıyoruz? O zaman biz bir medikal tedavi hastalara uyguluyoruz. E, bununla beraber mutlaka fizik tedaviden destek alıyoruz. Fizik tedavi bu hastalara bazen bir tetik nokta enjeksiyonu dediğimiz noktasal enjeksiyonlar ile e, bu bölgedeki yani dokuları bir miktar kanlandırarak buradaki kas, sertleşen kas dokusunun yumuşatması ve buradaki inflamasyonun geçerek buradaki ağrının azaltılmasını amaçlayan e, tedaviler yapılabiliyor. Ee, özellikle bize gelen hastalarda dediğimiz gibi bu hasta grubunda korunma, yani oluşabilecek sırt boyun ağrısından korunma için korunma yöntemlerinin uygulanması tedavide esastır. Çünkü sonuçta çalışma ortamımızda devam edecek çalışmalarımız belki on yıl, beş, on beş yıl boyunca çalışmaya devam edeceğiz. Ancak e, sağlıklı şekilde çalışmak için, ağrısız bir biçimde çalışmak için bu yöntemlerin mutlaka mutlaka yapılması lazım ki ileride daha ciddi sorunlar e, karşımıza çıkmasın. Genel olarak sırt boyun ağrısı, yani evde masa başı çalışmayla beraber oluşabilecek ağrılardan korunma yöntemleri ve bunların tedavisiyle ilgili kısa bilgiler vermeye çalıştım size. Eğer konuşmamı istediğiniz veya bilgi almak istediğiniz konular var ise mutlaka yorumlar kısmına yazarsanız elimizden geldiğince bunlara e, cevaplamaya ve bunlar hakkında bilgilendirmeye çalışırım. Herkese iyi günler.